Yeni tatlar, yeni lezzetler, türlü türlü etkinlikler. Babam ve ben.
Merhaba.
Merhaba.
Mutlu pazarlar.
Mutlu pazarlar.
Bugün biz ne yapacağız?
Bugün biz size mama sıvı kapatmaması yapacağız.
Yani kedi, kedi ve köpeklere mama mı vereceğiz? Neden bugünü tercih ettik biz?
Çünkü sen evdesin.
Sen evdesin. Tamam, başka? Başka bir de bugün ne günü?
Güzel.
Başka?
Bir de babam evde.
Başka?
Başka?
Bir de sevgililer günü bugün.
Böyle
O yüzden sokaktaki sevgililerimize biz de mama vereceğiz. Lütfen tutar mısın kabı? Uçmasın.
çiçeğim.
Şimdi biz onlara mama vereceğiz. Bu marketlerde satılan dostluk maması diye tabir edilen mamalardan ben tutayım. Şimdi sen dök lütfen. Dök sen. Ben tutayım. Hadi bakalım. Pis, pis, pis. Gel pis, pis. Dök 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 dök. Aferin sana. Oo, çok güzel. Oo, harika. Bir kap daha vereyim ben sana. Gel pis, pis. Gel pis, pis. Gel pis, pis. Gel pis. Gel. Gel gel gel. Gel pis, pis. Gel pis, pis.
Daha pis pis galiba.
Sonra bir de su koyalım lütfen.
Hemen kedi maması.
Babacığım su koyalım. Aferin. Tut tut tut, sen tutabilirsin. Harikasın kızım. Bunu da diğer, diğerine yerleştir istersen.
Bakın.
Sokaktaki hayvanlara neden yemek vermek zorundayız aşkım biz?
Çünkü anlamak bunu biliyor.
Onlar yemek bulamıyorlar. Bulamadıkları için aç kalmasınlar diye biz de onlara destek olmalıyız.
Hiç bak.
Gel pis, gel pis,
Yine mamaya
gel.
mama.
Gel pis, gel pis.
Çok lezzetli o mamaya. Kedi.
Çağır çağır gelsinler, gel pis.
Hadi da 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 kedi.
Gelecekler biraz sonra. Bir de köpek mamamız var. Onu da biraz sonra köpeklere vereceğiz değil mi aşkım?
Da.
Söylemek istediğin bir şey var mı lütfen? Ha?
Evet.
Ne var?
Ama bu bir sürü de yapacağız bir sürü.
Suyu bir tane daha koyarız. Başka kabımız da var. Onları da yerleştiririz. Bunlar uçmasın diye güzel bir yere yerleştireceğiz şimdi. Çekim için buradayız. Sonra yerleştireceğiz.
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı.
Yok. O zaman ne diyoruz?
Bye bye.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar.
Teşekkürler.
Saatler.